Bismillahirrahmanirrahim. Sonsuz Nur'dan devam ediyoruz. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem gaybi haberlerinden devam ediyoruz. Uzak istikbal. bir. Vehen, yani dünya sevgisi, ölümden korkma. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem günümüze çok yakın hadiselerden de haber vermişti. İşte bunlardan biri. Ümmetler, milletler insanların birbirlerini sofraya davet etmeleri gibi birbirlerini sizin üzerinize da- davet edecek, üzerinize düşecekler. Birisi sordu, bizim azlığımızdan mı? Allah Resulü, hayır. Aksine siz o gün çok olacaksınız fakat selin sürüklediği çerçöp gibi Allah düşmanlarınızın kalbinden size karşı duydukları korkuyu kaldıracak ve sizin kalbinize de vehen atacak dedi. Yine birisi sordu. Ey Allah'ın Resulü, vehen nedir? Cevap verdi. Ölüme karşı isteksizlik ve dünya sevgisi. Bu ifadelerden ilk bakışta şu manaları anlıyoruz. Bir gün gelecek, milletler yığın yığın üzerimize çullanacaklar. Sofrada yemeği taksim eder gibi yeraltı yerüstü servetimizi aralarında paylaşacaklar. Evet, bütün yeraltı ve yerüstü servetlerimizi el koyacak ve gözümüzün içine baka baka adeta sofralarımızı yağmalayacaklar. Evet, biz lokmayı hazırlayıp önlerine koyacağız. Onlar da doymak bilmeyen bir iştiha ile önlerine konan şeyleri yutacaklar. Bütün bunlar niçin olacak? Çünkü o zaman biz artık köklü bir ağaç değiliz de ondan. Hatta selin sürüklediği çerçöp gibiyiz de onun için. Evet, bizim mizaç, meşrep, hizip ve anlayış farklılığı ile birbirimizi yiyip bitirmemize karşılık onlar dünyevi, hasis menfaatler etrafında birleşti, bütünleşti ve bizleri sindirdiler. Önceleri onlar bizden korkuyorlardı çünkü biz onların ölümden kaçtıkları gibi ölümün üzerine gidiyor ve dünyayı istihkar ediyorduk. İstihkar ediyorduk. Halbuki şimdi biz ölümden kaçıyor ve dünyayı da onlardan daha çok seviyoruz. Onlar da bizim bu zaafımızı işleterek bizi en can alıcı yerimizden vuruyorlar. İlk bakışta Haçlı seferlerini hatırlatan bu hadisin biraz daha derin düşünülürse çok daha yakın bir tarihte cereyan eden hadiselere de işaret ettiği açıkça görülecektir. Raif Karadağ Petrol Fırtınası adında bir kitap yazdı. Daha sonra o fırtınayı çıkaranlar tarafından da öldürüldü. Çünkü o kitapta on dokuzuncu ve yirminci asrın Türk insanının makus talihi ve gadru efkanı, mütecavizlerin de hayhuyu vardı. Devlet-i Aliye'nin ben ona imparatorluk denmesinin karşısındayım. Çünkü o devlet bir imparatorluk değildi. Sahabe ve tabi'in devrinden sonra gelmiş geçmiş en muhteşem bir devletti ki dense dense ona devleti aliye denir. Üzerine nasıl bir sofra gibi üşüşülmüştü.
Bütün dertleri bu geniş ve bakir toprakların yeraltı yerüstü zenginliklerini elde edebilmekten ibaretti. Tarih boyu cereyan eden açık haçlı hareketlerinin en ağırı bu kapalı küfür tecavüzü yanında yine hafif kalırdı. Evet, birbirlerini bir sofraya çağırır gibi çağırmış ve bir ülkenin bütün varlığını aralarında paylaşmışlardı. Hazreti Osman ve Hazreti Ali radıyallahu anhuma o devletin hiyanet çarkını çeviren bir zihniyet arkadan vurmuş, asr-ı saadeti kana boyamıştı. Ali Osman'ı da onların torunları arkadan vurdu, İslam dünyasını başsız bıraktılar. Hazırlanmış ve donatılmış bir sofraya koşuyor gibi üzerimize üşüştü ve Akif'in ifadesiyle kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela bir araya gelerek devlet-i aliyeyi talan ettiler. Bir kısım saldırganlar bir zamanlar bize belli bir zihniyetle saldırmıştı ve bu o günün bağnaz Avrupalısının saldırısıydı. İğfal edilmiş bu zavallı yığınlar akıllarınca Hazreti Meryem'in merkadini kurtarmaya geliyorlardı. Halbuki bizim nazarımızda Hazreti Meryem onların düşündüklerinden de inandıklarından da daha faziletliydi. Çünkü biz onun cennette Efendimiz'e zevce olacağına inanıyor ve ona müminlerin anası gözüyle bakıyorduk. Aynı zamanda eğer Hazreti Meryem hayatta olsaydı onu da rahatsız edecek olan onların batıl ve köhne düşüncelerine karşı onun gerçek hakikatinin müdafileriydik. Demek istediğim şudur. Allah Resulü'nün mevzuya esas aldığımız hadislerinde işaret buyurdukları bu köhne zihniyetin neticesi hazırlanan Haçlı seferleri değildir. Belki yakın tarihte bütün dehşetiyle gördüğümüz ve hala görmekte olduğumuz korkunç bir küfür ittifakıdır ki henüz İslam alemi onlara sofra olmaktan kurtulabilmiş değildir. Görüldüğü gibi on dört asır evvel söylenenler bugün kelimesi kelimesine tahakkuk etmekte, görülmekte ve yaşanmaktadır. iki. Komünizm fitnesi. İbn Ömer anlatıyor. Allah Resulü bir gün şark tarafına dönerek dikkat edin, fitne bu taraftan şeytan çağının yayıldığı yerden zuhur edecektir buyurdular. Çok kuvvetli bir ihtimalle bu hadisleriyle Efendimiz günümüzde Garb'ın zalim ve kafirlerine alternatif olarak şarkta zuhur edecek olan fitne işaret buyurmaktadır. Metinde geçen karın kelimesi boynuz manasına geldiği gibi çağ ve asır manasına da gelir. Onun için bu kelimeye boynuz manasından ziyade çağ ve asır manalarını vermek daha muvafıktır.
Karnuş şeytan, şeytan çağı demektir ki asr-ı saadetin mukabilidir. İnkar-ı uluhiyet esası üzerine kurulmuş ateist, ibahiyeci ve dünden bugüne şeytanın nefs-i emmare vasıtasıyla insana fısıldamaya çalıştığı bütün fenalıkların birden hayata geçirilmesi sistemi. Kapitalizmin nesebi gayri sahih evladı bu ürpertici sistem günümüzde can çekişiyor olmasına rağmen hala yeryüzünde din, diyanet, mukaddesat, tarih ve hatta demokrasi düşmanlığının rakip kabul etmez şampiyonluğunu sürdürmekte ve bir korkulu rüya olmaya devam etmektedir ki zannediyorum Allah Resulü de bütün efradı içinde bilhassa bu sistemin hakim olduğu döneme şeytan çağı diyor. Bu çağla gelen cihan şumul krizlere karşı ümmetini uyarıyor. üç. Fırat'taki hazine. Yine buyuruyor. İhtimal Fırat'ın suyu çekilir ve altından bir dağ zuhur eder. Kim orada bulunursa bir şey almasın. Bugüne dek Fırat'ın başında dünya kadar katliamlar meydana geldi. Yakın tarihten başlayacak olursak Fırat'a yakın yerde Irak ve İran savaşı oldu. bin dokuz yüz elli sekizde yine Fırat'a yakın bir yerde çok ciddi kıyım yapılarak Allah Resulü'nün torunları katledildi. Ancak yukarıdaki hadisten bu iki hadiseyi çıkarmak uygun olmasa gerek. Belki daha sonra olması muhtemel bazı hadiselere işaret aramak daha uygun olur. Mesela Fırat'ın suyu altın değerinde olacak bir devreye mecaz yoluyla bir işaret olabileceği gibi yapılacak barajlardan elde edilecek gelirlere de altın sözüyle işaret olabilir. Ayrıca Fırat'ın suyu tamamen çekilerek altında çok büyük altın ve petrol yataklarının çıkacağı da bildirilmiş olabilir. Ayrıca toprak çökmeleri neticesinde böyle bir madenin de bulunması mümkündür. Fakat ne olursa olsun o bölgenin İslam aleminin bünyesinde bir dinamit gibi potansiyel bir tehlike olduğunun anlatılmasında şüphe yoktur. Bunlar bugün zuhur etmiş şeyler değil, ileride zuhur edecek hadiselerdir. Ve o günleri gören insanlar Allah Resulüne bir kere daha bütün kalpleriyle sadak da yani doğru söyledin diyecek ve imanlarını yenileyeceklerdir. dört. İseviyetin tasavvisi. İki cihan serveri İseviyetin tasavvi ederek Muhammedi ruhla bütünleşeceğini söylemektedir. Evet, o gün inkarın temsilcileri inananları derdest ettikleri esnada gök kuvvetini elinde tutanlar, Allah'ın yardımıyla Müslümanların makus talihini bir kere daha değiştirecek ve ilhadın burnu bir kere daha kırılacak, cihan şumul bu boğuşmada her taraf cenazelerle dolacak ve yeryüzünü dolduran bu cenazeleri de kartallar taşıyacaktır. Bu kartalların belli bir müesseseye işareti ne kadar manidardır.
beş. Tarımdaki ıslahlar. Tarım sahasında ıslahat yapılacak. Yapılan bu ıslahat sayesinde yirmi kişinin ancak yiyebileceği narlar olacak. Bir nar kabuğunun altında bir insan gölgelenebilecek. Yine buğday taneleri de o denli büyük olacak. Bunlar bizim şu anda görmediğimiz fakat ileride muhakkak görülecek hususlardır. Bunlar görülecek ve sen Allah'ın Resulüsün denilerek Allah Resulüne olan bağlılık yenilecek, yenilenecek ve kuvvet kazanacaktır. Çünkü asırlar onu doğrulamakta ve bütün dedikleri bir bir gün yüzüne çıkmaktadır. Bizler meşimeden, meşimenden doğacak ferdaya hayranız. Öyle bir ferdadır ki ondan başka ışık yok. O bir sönse hayat artık ebedi leyli yeldadır. Akif ruhun şad olsun. altı. Günümüzdeki dengesizlikler. Biz yine günümüze bakan işaretlere dönelim. Allah Resulü buyuruyor. Kıyamete yakın hususi selamlaşma, yani selam vermede şahıs belirleme olur. Ticaret revaç bulur, o kadar ki kadın kocasına ticarette yardımcı olur. Sıla-i rahim kesilir, yalan yere şahitlik yapılırken hak yere şehadet ketmedilir, kalem teşvik görür. Bu hadis hiçbir tevil ve tefsire tabi tutulmadan günümüzü bütün çıplaklığı ile ele vermektedir. Ticaret revaç bulur, öyle revaç bulur ki milyarlık, trilyonluk yatırımlar yapılır. Sadece reklam için milyonlar, milyarlar harcanır ve çoğu kere kadın ticarette reklam aracı olarak kullanılır. Bazen de kadın doğrudan ticaretin içine girer ve çarşıda, pazarda, panayırda, fuarda reklamı kendilerinden reklamcılar olarak dolaşır. Bu sözlerimizde sakın ticaretin aleyhinde bulunduğum zannedilmesin. Ben sadece Efendimizin verdiği haberin doğruluğuna işaret etmek istiyorum. Sıla-i rahim koparılacak. Anne baba ve yakın akraba hakları ayaklar altına alınıp çiğnenecek. Ana baba yaşlanıp işe yaramaz hale gelince, yani tam şefkat ve ilgiye muhtaç oldukları bir devrede huzur evlerine gönderilecek ve bu yaşlı insanlar evlerinde yitirdikleri huzuru orada bulmaya çalışacak. Cenab-ı Hak kendinden sonra en büyük hakkı onlara vermesine rağmen onun bu emri dinlenmeyecek ve onlara karşı en vahşi barbarlara rahmet okutacak, en küstahça muameleler reva görülecek. Anlatılanlar günümüze uyuyor mu, uymuyor mu? Bunu sizin idrakinize ve irfanınıza havale etmekle yetineceğim. Kalem teşvik görecek. Matbaalar harıl harıl çalışacak. Gazete, dergi ve kitaplar basacak. Kitap ve yayın evleri durmadan kitap ve ansiklopedi neşredecekler. Kütüphanelerin, kütüphanelerin rafları binlerce çeşit kitapla dolup taşacak. Yazmak bir meslek haline gelecek ve yazarlık revaç bulacak.
Yalan yere şehadet ortalığı saracak ve doğru şahitliğe kimse yanaşmayacak. Cemiyet adeta bir yalan fabrikası haline gelecek ve hayat büyük ölçüde yalan, hıyanet ve aldatma yörüngeli olacak. Mesele o kadar açık ve seçik olarak ifade ediliyor ki burada bazılarının aklına acaba bu sözler hakikaten Efendimiz'e mi aittir diye bir tereddüt gelebilir. Cevap gayet basittir. Bu sözler en az on üç asır evvel tedvin edilmiş olan hadis kitaplarında mevcuttur. Eğer bu sözleri Allah Resulü söylemediyse ya kim söylemiştir? Kendisinden bu kadar asır sonra meydana gelecek hadiseleri gözle görürcesine kim ifade edebilir? Hem eğer bu sözler Efendimiz'e ait değilse bu sözlerin sahibinde de en az Efendimiz kadar bir nurlu bakış olması gerekmez mi? Tarihte Allah Resulüne denk bir ikinci insan var mıdır ki bu sözler ona isnat edilsin? Hayır, gayba ait bu ifadeler Allah Resulüne aittir. Rabbi ona öğretmiş, o da bize haber vermiştir. Evet, günümüzde zuhur eden bu hadiseler Allah Resulü'nün sözlerinde ne kadar doğru olduğunu apaçık göstermektedir. yedi. İlmin yaygınlaşması. Bir hadisi kutsi'de Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın bir buyruğunu şöyle intikal ettirir. Ahir zamanda ilmi öyle bir neşredeceğim ki erkek de öğrenecek, kadın da, hür de öğrenecek, köle de, küçük de öğrenecek, büyük de. Her seviyede açılan okullarda her sınıf insan ilmi öğrenecek ve adeta bu mevzuda birbirleriyle yarışır hale gelecekler. Günümüzde açılan bunca okul, kurulan bunca üniversite ve dünya çapında yaygınlaştırılan ilim ve iletişim araçlarının bu mevzuda seferber edilmesi gösteriyor ki Allah Resulü Rabbinden rivayetle söylediği bu sözün de ilim ve bilim çağına işaret buyurmakta ve bu mevzudaki gelişmeler de onu doğrulamaktadır. Sanki kurulan her ilim müessesesi hal diliyle Allah Resulüne hitaben sen doğru sözlüsün demektedir. Zaten ilim asıl mecrasına döndürülebildiğinde ilimler bunu bizzat söyleyecektir. sekiz. Kur'an'dan kaçış. Ve yine Allah Resulü günümüze tam uyan bir hadislerinde Kur'an bir utanma mevzuu ve İslam'da garip olmadıkça kıyamet kopmaz buyuruyorlar. Kafir küfrünü açıkça ilan ederken Müslüman Müslümanlığını sanki utanılacak bir şeymiş gibi utanarak, sıkılarak söyleyecektir. Onlar kendi düşünce ve kendi neşriyatlarını otobüste, uçakta ve daha başka yerlerde açıkça reklam etmelerine karşılık Müslümanlar Kur'an'ını açıp okuyamayacaklar. Öyle bir psikolojik baskı altında kalacaklar ki zahiren bir yasak korunmasa da o baskı altında Kur'an yanlısı olmayı ar edip saklayacaklar.
Şimdi bu gerçeği inkar etmeye imkan var mı? Evet, günümüzde Müslümanın yaşadığı dramlardan birisi de bu değil mi? İslam her şeyle garip hale gelmedi mi? Acınacak durumumuzun tasvirini daha fazla uzatmadan noktalayalım. Bütün bunları Allah Resulü hem de asırlarca evvel aynen olacağı şekliyle haber verdi. Ve verilen haberlerde mevsimi gelince en küçük teferruatına kadar vuku bulup Allah Resulü'nü tasdik etti. Bilmem bütün bunlar dönüp yeniden o zata biat etmemize yetmiyor mu? dokuz. Zaman mefhumu. Başka bir hadislerinde de kıyamet alameti olarak Kur'an'ın utanılacak bir mevzu haline getirileceğini anlattığı yerde Allah Resulü hadisin devamında zaman ve mesafelerde yaklaşma olmadıkça kıyamet kopmaz buyurmaktadır. Hadiste geçen tekarrub kelimesi iki şeyin birbirine yaklaşması demektir. Bununla da Allah Resulü ta hem zamanın izafiliğine hem de o devreye göre çok uzun zamanda yapılan şeylerin daha kısa zamanda yapılabileceğine işaret bulunmuştur, işarette bulunmuştur. Sanayi ve teknolojideki inkılaplarla hemen her sahada korkunç sürat çağına girildiği artık çocukların bile bedihi saydığı şeylerdendir. İşte hadis-i şerifte buna işaret buyurulduğu gibi bugünün artık mesafeleri iyice kısaltan süratli vasıtalarına da işaret edilmektedir. Ayrıca astronomi ve astrofizikle meşgul olanların anlayabileceği bir meseleye de burada parmak basılmaktadır. Yeryüzü zamanla elips şeklini almaktadır. Bu değişiklik zaman üzerine de tesir edecek ve biz farkına varmadan saatlerimizde dünyanın durumunda değişikliğe tesirli olabilecektir. Benim bu hadisten anladığım bir başka mana daha var. O da şudur. Zamanı itibari bir vücudu vardır. Fakat nerede olursa olsun zaman yine zamandır. Mesela Boğa burcuna girdiniz, Boğa burcuna gidiniz. Ve oradan kırk milyon ışık hızı ötede saniyede yüz elli bin kilometre hızla uzaklaşan bir nebuloza bakınız. Çok farklı zamanlara şahit olacaksınız. Işık hızının yarısı süratinde uzaklaşan bir nebulozda da bu birim bir zaman ölçüsüdür. Nispetler mahfuz daha aşağıdaki seviyedekiler içinde. Evet, bir gün beşer güneş sisteminin dışına çıkma imkanı bulursa herhalde şu andaki zaman anlayışı oradan tamamen alt üst olacaktır. İşte sırlı ve sihirli iki kelimeyle ileride bizim zaman anlayışımızla ve çok daha başka zaman ölçülerinin hepsine birden Allah Resulü tekarubu zaman ifadesiyle işaret ediyor. Şimdi soruyoruz. Acaba bu sözler bir beşer sözü olabilir mi? Zaman ve mekan kudret elinde evrilip çevrilen zattan başka bu hakikatleri kim bilebilir? Rica ederim. Bunlar ümmi bir zatın ümmi bir devirde bilebileceği şeyler midir? Elbette hayır. Fakat ona bütün bunları bildiren Allah'tır. O sadece Cenab-ı Hakk'ın kendine bildirdiklerini haber vermiştir.
Günler, aylar, yıllar ve asırlar geçiyor. İlim ve teknik dev adımlarla ilerliyor. Neticede varılan hedefte Allah Resulü'nün o meseleyle alakalı asırlarca önce görüp bildirdiği hakikate ulaşıyor ve ilim adamı bu mevzuda hayranlığını gizleyemiyor. Bütün gönlünün coşkunluğuyla Allah Resulü'nü tasdik edip sen doğunun ta kendisisin ya Resulallah diyorlar. on. Faizin yaygınlaşması. Bir gün faiz sistemi alabildiğine yaygınlaşacak ve bizzat faiz yemeyene dahi onun tozu toprağa bulaşacaktır. İşte günümüzün en büyük illetlerinden biri olan ve her gün o korkunç bulutlarıyla daha, daha da yaygınlaşan bu maraza Allah Resulü şu hadisleriyle işaret buyurmaktadır. İnsanlar üzerine öyle günler gelecek ki faiz yemeyen hiç kimse kalmayacak. Yemeyene dahi tozu toprağa bulaşacak. Hadiste iki hususa dikkat çekiliyor. Birincisi, devletin bütün parası faiz çanağı içinde kaynadığından, bankalarla banka olmayan müesseseler müşterek hareket ettiğinden insan ne kadar hassas davranırsa davransın muhakkak hayatı kuşatan bu sari illetten nasibini alacaktır. Yani onun üzerine de bir şeyler sıçrayacaktır. Ancak bu durumda insan sadece niyetiyle kurtulabilecek ve niyeti onun sığınağı olacaktır. İkincisi, Arapçada toza toprağa bulanmanın ayrı bir manası daha vardır. Bir kısım kimseler faiz yiyecekler. Yemeyenler de onun tozuna toprağına maruz kalacaklardır. Kapitalist zümre faizle servetlerini nemalandırıp inkişaf ettirirken proletarya sınıfını da aynı seviyede sefilleştirecek ve bu iki sınıf arasındaki amansız bir mücadele cemiyeti toza toprağa yani kargaşaya boğacak ve bir gün herkesi rahatsız edecek seviyeye ulaşacaktır. Zannediyorum bunların hepsi olmuştur ve olmaktadır. Günümüz insanı her iki yönüyle de hadisin işaret ettiği bu hususları bütün çirkinliğiyle müşahede etmektedir. Ve yine günümüzde artık faize dolaylı ve direkt bulaşmayan bir ticari kuruluş yok gibidir. Dünya çapında bütün ticaret bu anlayışın çarkları arasında dönüp durmaktadır. Ve bütün dünyada faiz muamelesi tıpkı bir mal mübadelesi, bir para alışverişi gibi kabul edilmektedir. İki cihan serveri günümüz insanının maruz kaldığı faiz krizine çok önceden ümmetinin dikkatini çekmiş ve uyanık davranmalarını, faiz bataklığına düşmemelerini tembih etmiş ama gel gör ki bugün bütün İslam alemi gırtlağına kadar faiz bataklığı içinde çırpınıp duruyor ve henüz bu çirkef içinden sıyrılıp çıkma mevzunda da herhangi bir gayreti yok gibi. Halbuki İslam faize karşı harp ilan eden bir dindir. Keşke Müslümanlar Kur'an'ın bu mevzudaki tehditkar ifadelerinin hiç olmazsa bir kısmını anlayabilselerdi. Bugün birer faizzede olarak dünyanın en derbeder milletleri arasında bulunmayacaklardı.
on bir. Müminin gizleneceği zaman. Yine günümüzü tablolaştıran bir başka hadis. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki o günün mümini onların arasında gizlenecek, aynen bugün münafığın sizin içinizde gizlendiği gibi. O devrede münafık nasıl davranıyordu? Kendisini hissettirmemek için hangi çarelere başvuruyordu? Aynen mümin de onun gibi davranmak, kendini gizlemek, ibadetlerini gizli gizli yapmak ve bu şekilde bulunduğu yeri korumaya çalışmak zorunda kalacaktır. Yoksa onu iflah etmeyeceklerdir. Bu şerri mütegallibe, inançlı ve iffetli müminleri bağrında barındırmak istemeyecektir. İş yerleri ve devlet kademelerinin bazı kesimleri onlara tamamen kapalı tutulacak ve onlar cemiyet içinde hor ve hakir görülecektir. Başka bir hadiste de aynı hususu takviye eder mahiyettedir. Fitneler olacak. O gün kişi namazdan dolayı ayıplanacak. Aynen zina eden bir kadının bugün ayıplandığı gibi. Tabii ki hadiste zina eden kadının ayıplanmasına teşbih o günün anlayışı baz alınarak yapılmıştır. Halbuki günümüzde hususiyle de bazı yörelerde de bazı yörelerde o bir meslek sayılmaktadır. Evet, eğer belli bir dönemde gelip geçenler sayılmazsa namazından dolayı insanların horlandığı, ayıp bir iş, ayıp bir iş yapmış gibi suçlandığı ve şer güçlerin hakimiyeti altında inim inim inlediği günler de gelecek ve mümin bu afeti de gizlenmek suretiyle geçiştirecektir. on iki. Talekan'da petrol. Allah Resulü buyuruyor. Arapçada veyh buruk bir tebessüme benzer müjdeler için kullanılır. Hazreti Ammar'ın şehit edileceğini bildirdiği zamanda Allah Resulü aynı tabiri kullanmış ve veyah veyhaka ya Ammar demişti. Talekan ise Kazvin'de petrol yatakları bol bir mıntıkanın adıdır. Hadiste Efendimiz meal olarak müjde Talekan'a, orada Allah'ın gümüş ve altın cinsinden olmayan hazineleri var demişlerdir. İleride oralarda daha başka madenler de bulunabilir. Bulunan şey uranyum veya elmas yatakları da olabilir ve bunlar neticeyi değiştirmez. Efendimiz altın ve gümüş cinsinden olmayan bir hazineden bahsetmektedir ve günümüzde bunlar ortaya çıkmış durumdadır. Demek ki Talekan'da çıkan petrol dahi Allah Resulü'nü tasdik etmekte ve onun doğruluğunu haykırmakta. on üç. Ehli kitaba ittiba. İslam alemi kendinden evvelki ümmetleri yani Hristiyan ve Yahudileri adım adım karış karış takip ve taklit edecek. Hatta onlardan biri başını bir keler deliğine soksa Müslümanlar da onları aynen takip edip başlarını oraya sokacaklar. Aleyhissalatü vesselam Efendimiz bu hususu şu veciz ifadeleriyle beyan buyurmaktadırlar.
Sizden evvelkileri öyle takip ve taklit edeceksiniz ki karış karış, kulaç kulaç onların ardından gideceksiniz. Hatta onlar başlarını bir keler deliğine soksalar siz de aynı şeyi yapacaksınız. Sahabe sizden evvelkiler cümlesinden kastolunanın Hristiyan ve Yahudiler mi olduğunu soruyor. Allah Resulü başka kim olabilir ki manasına femen buyuruyorlar. Bugün bizim ve bütün İslam dünyasının durumu meydanda. Hemen hepimiz şahsiyetini kaybetmiş ve bir kimlik bunalımıyla inlemekteyiz. Halimiz hadisin ifadesiyle iki sürü arasında gelip giden şaşkın koyundan farksız. Bir, bir zaman başka devletleri yıkan, bitiren ve tüketen bütün olumsuz şeyler bugün ahtapot gibi dört bir yandan bizi sarmış durumda. Biz de taklit sersemliği ile bu ölüm ağını yenilik ve medeniyetin turnikeleri sanıyoruz. Evet, dünyanın hiçbir devrinde hiçbir millet bizim batıyı taklidimiz ölçüsünde taklidi bir tutku haline getirmemiştir. Bugün Batı dünyasında meydana gelen her yenilik hiç parla sorulmadan bizde aynen kabul görüyor ve kabul ediş süratinde birçok batılı ülkeyi bile geride bırakıyoruz. Halbuki Allah Resulü en küçük hususlarda ve teferruat gibi görünen meselelerde dahi onlara muhalefet ediyordu. Ne var ki konu o olmadığı için o kapıyı açmak istemiyoruz. Şimdi bizim üzerinde durmak istediğimiz husus bütün bu olacak hadiseleri Allah Resulü'nün hem de asırlarca önce haber vermesi ve mevsimi gelince de bunların zuhurudur. Evet, her hadise onun dilinde bir tebşir ve inzar şeklinde tecelli eder. Vakti merhunu belirlenmiş zaman gelince de fasih bir lisan ile lisan kesilir ve onun sıdkına şehadet eder.